Şu anda Giresun'da olan serüvenim bitti. Buradan Ordu'ya doğru otostopla yolculuğa başladım.
Kamerayı kapat.
Çekmek işte bunu. Kendimi çekiyorum şu an sadece.
Kapat abi, kapat sen daha iyi.
Ha tamam, kapatayım.
Kafana göre takıl. Baktım işte şey, Tirebolu falan bir o taraflara gitmiş, Dereli tarafına doğru.
Ay, çok iyi.
Yazın böyle 10 gün, bir hafta bir şey yapalım. Başka da bir şey yok. Diğer günler bütün gün hep çalışalım.
Aynen.
İşlerimizi halledelim.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hatıra fotoğrafıyla başlıyoruz. Sonra perdeye yaklaşalım.
Tamam.
Vlog çekiyorsun.
Teşekkürler. Ben de vlog çekiyorum. <laughs> El sallayabilirsin. YouTube'da paylaşıyorum bu arada. <laughs> Ben de seni çekeyim. <laughs> Veriyorum.
Nereden bakabilirsin fotoğraflara?
Tamamdır.
A few moments later.
Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum cebimde ümitler.
İşte bu.
Adam gitti, adam öldü.
Anladım. Fiyat nedir?
4500 TL.
Duruyor.
İmitasyon değil, şey değil.
İmitasyon değil, değil mi? Belli.
Yapay değil yani.
Hı hı. Güzel.